Ne okuduğunuzun farkında mısınız? Herkes gazete okur. Siz gerçeği okuyun. Gerçeği okuyun. Gerçeği okuyun. Gerçeği Çerkezköy Haber'de okuyun. Çerkezköy Haber. Sadece gerçek haber.
Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu'ya ilk ziyaret mahalle muhtarlarından geldi. Kapaklı İsmet Paşa Mahalle Muhtarı Ahmet Aydın, Cumhuriyet Mahalle Muhtarı Seçkin Dilsiz, Atatürk Mahalle Muhtarı Bilal Tokuç, Bahçeli Evler Mahalle Muhtarı Yüksel Öztürk ve İnönü Mahalle Muhtarı Sebahattin Mandalı, Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Kapaklı Kaymakamı Aslı Aynaoğlu Kuzulu ziyarette ilçe muhtarı ile birlikte Kapaklı'nın genel durumu hakkında karşılıklı fikir alışverişinde bulundu. Kaymakam Aslı Aynaoğlu Kuzulu da ziyaret dolayısıyla mahalle muhtarlarına teşekkür etti. Kuzulu daha sonra Pınarça Köyü Muhtarı İlhami Özkan, Karlıköy Muhtarı Sadi Er, Yanıkal Köyü Muhtarı Yücel Başaran, Uzunhacı Köyü Muhtarı Keramettin Gürel ve Bahçeağıl Köyü Muhtarı Halim Çelebi'yi ağırladı.